Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte Mbot robotumuzu engel tanıyan ve engelden kaçan bir robota dönüştüreceğiz. Bunun için Mbot robotumuzun üzerinde bulunan ultrasonik mesafe sensörünü kullanmamız gerekiyor. Ultrasonik mesafe sensörleri ses dalgaları yayan ve bunların engellere çarpıp geri dönmesiyle geçen süreyi hesaplayan ve bununla uzaklığı belirleyen sensörlerdir. Genelde 2 cm ile 4 metre arasındaki mesafeyi ölçebilirler. Ultrasonik mesafe sensörünün üzerinde trig ve eko ucu olmak üzere tetikleme ve yankı uçları var. Bu trig ucu ses dalgası gönderir. Eko ucu ise ses dalgasının nesnelere çarpıp geri dönmesiyle o ses dalgasını alır. Genelde robotik kodlamada en çok kullanılan sensörler arasındadır ve siz bunu genelde göz olarak algılarsınız. Yani robotun gözü şeklinde görünebilir. Mbot üzerinde de burada yer almaktadır. Ultrasonik mesafe sensörleri genelde her 3 milisaniyede ölçümler yaparlar ve bu ölçümleri siz kodlarınızda kullanmaya başlarsınız. Ultrasonik mesafe sensörü ile ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Gelin şimdi de birlikte Mbot robotumuzu engelden kaçan bir robota dönüştürecek kodlarımızı yazalım. Öncelikle Mbot robotumu bilgisayarıma takıyorum ve açıyorum. Açılma işlemi tamamlandıktan sonra aygıtlar bölümüne gidip CyberPi'yi siliyorum ve ekle tuşuna tıkladıktan sonra buradaki Mbot'u seçiyorum ve tamam diyorum. Böylece Mbot'umu kodlayacağım kodlar şu orta bölümdeki kod blokları bölümüne geldi. Buradan bağlan diyorum. COM6 olarak gördü. Yükle diyorum ve şu an artık Mbot'umu kodlamaya başlayabilirim. Öncelikle kodlamaya değişkenlerimi oluşturarak başlıyorum. Değişkenler bölümüne gidiyorum. Bir değişken oluştur diyorum. Mesafe sensörü diyorum. Birinci değişkenimi oluşturdum. Bunun görünmesine gerek yok. Tekrar bir değişken oluşturuyorum. Bu sefer robot yönü diyelim. İkinci değişkenimde robotumuzun yönünü belirleyeceğimiz değişken oldu. Şimdi olaylar bölümüne gidiyorum. Mbot başladığında kontrol bölümüne gidiyorum. Sürekli tekrarla diyoruz. Buradaki değişkenlerimize bir atama yapalım. Bunun için değişkenler bölümüne gidiyorum. Mesafe sensörünü 0 yap seçeneğini algılama içerisinde bulunan şurada ultrasonik mesafe sensörünü giriş 3 olarak santimetre koduyla yap diyerek değiştiriyorum. Şuradaki sıfırın olduğu bölgeye kodu yerleştirdim. Artık mesafe sensörü diye bir değişken kullanırsam bu ultrasonik mesafe sensöründen gelen değerle eşitlenmiş oldu. Şimdi buradaki mesafeyi 10 cm olarak ayarlayalım. Kontrol bölümüne gidelim. Diyelim ki eğer mesafe içerisinde gelen değer 10 santimetreden büyükse Tabii ki buradaki boşluğa da, eğerin diğer kısmındaki boşluğa da değişkenler bölümünde gördüğünüz mesafe sensörü değişkenini yerleştirmeniz gerekiyor. Burada artık kodlamayı yaptık. Dedik ki eğer sen mesafe sensöründen gelen değeri 10 santimetreden büyük görürsen o zaman yoluna devam et diyelim. Burada hareket komutlarına gidelim ve ileri git %50 güçte yoluna devam et diyelim. Peki ya değilse, yani biraz yaklaşmışsa, örneğin değer 8 santimetre ise 7 santimetre ise böyle bir durumda kendi aklından bir sayı tutsun ve yönünü belirlesin. Böyle koşullu ifadeleri biz kontrol bölümündeki eğer değilse ile veya eğerle oluşturuyorduk. Buradaki en doğru kullanım muhtemelen eğer olacak. Eğer ise komutumuzu buraya yerleştirdikten sonra yön tayini yapabilmesi için hemen değişkenler bölümüne gidiyorum. Şuraya robot yönü seçeneğini seçiyorum. Burada aklından bir sayı tutsun. İşlemler bölümüne gidiyorum. 1 ile 10 arasında aklında bir sayı tut. Aslında baktığımız zaman iki tane yönümüz var. Biri sağ tarafa, biri sol tarafa gideceği için burada 1 ya da 2 şeklinde bir sayı tutsun aklından. Eğer sayımız 1'e eşitse eşitliğimizi buraya koyalım ve şuraya 1 yazalım. Tabii ki buradaki robot yönümüz 1 olduğunda anlamına gelmesi gerekiyor. Değişkenler bölümüne gidiyorum. Eğer robot yönü 1 ise ne yapalım? Geri gitsin biraz ve sonra da sağa dönsün. Bizler hareket komutuna gidiyoruz ve diyoruz ki geri git. Buradaki saniyeyi 0.3 yapıyorum. 0.3 saniyede geri gidecek. Daha sonra ne yapacak? Sola dönecek. Bakın şurada sola dön veya sağa dön komutlarından herhangi birini tercih edebilirsin. Hadi şimdilik sola dönü seçelim. Sola dönü seçtik. Burada 1 saniye kadar sola dönme eylemini gerçekleştirecek. Bu biraz fazla olacak. 0.4 saniye diyelim. Böylece robotumuz sola doğru 0.4 saniye şeklinde dönecek. Ne yaptık buraya kadar? Mesafe sensöründen gelen değeri mesafe sensörü değişkenine atadık. Eğer değilse içerisine mesafe sensöründen gelen değerin ondan büyük olması durumunda yoluna devam etmesini istedik. Değilse robot yönü şeklinde bir değişken içerisinde aklından 1 veya 2 şeklinde bir sayı tutmasını istedik. Eğer tuttuğu robot yönü sayısı 1 ise geriye gidip ne yapacak? Sola dönecek. Burada yapmanız gereken bir diğer kod da sola dönme eylemini gerçekleştirdi. Sağa dönme eylemini yapmak. Tekrar kontrol bölümünden bir eğer komutu alıyorum ve buraya yerleştiriyorum. Diyorum ki robot yönünden gelen değer, şuradan kopyasını aldım, 2 ise o zaman tekrar geri gitsin. Yine 0.3 şeklinde gitsin.
Ve ardından bu sefer de sağa dönsün. Bu da 0.4 şeklinde bir dönüş olur. Böylece kodlarımızı tamamladık. Kodlarımızı tekrar okuyalım. Mesafe sensöründen gelen değeri mesafe sensörü değişkenine ata. Eğer ondan büyükse ileri git, değilse aklından bir sayı tut 1 veya 2 şeklinde. Eğer robot yönü 1 ise geri git ve sola dön. Eğer robot yönü 2 ise geri git ve sağa dön komutlarını kullandık. Şimdi sizlerle birlikte bu komutlarımızı yükle diyerek Mbot içerisine yerleştirelim. Mbot robotuma kodlarımın yüklenmesi tamamlandı. Gelin şimdi de hep beraber bu kodlarla Mbot robotumuzun nasıl bir sonuç verdiğini birlikte gözlemleyelim. Ve sonuç olarak da şu an ekranda gördüğünüz videolar şeklinde sonuçlar aldık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.